Merhaba arkadaşlar, Minecraft Hayranı'na hoş geldiniz. Ee, bugün şey, bugüne alışmışım ya. Şey, duyuru. Erken duyuru yaptığımı biliyorum. Çok erken duyuru yaptım iki videodan. Ee, bunun duyurusunu yapacağım. Ne yapsam ne yapsam diye düşündüm. En sonunda ee, aklıma bir şey geldi. Bölüm bir, bölüm iki, bölüm üç, bölüm dört, bölüm beş, bölüm altı. Öyle giden bir şey yapayım dedim. Ne yapayım dedim. Aslında ben hiç kanalımın adından memnun değilim biraz. Hiç değil de biraz. Çünkü daha bir sürü oyunum var. Onları da çekmek istiyorum. Eğlenceli olur sizinle. Ancak bilgisayarım çok biraz ezik olduğu için, onun için ezik olduğundan dolayı başka oyunlar çekemiyorum. Bir o yüzden e, hiç sıkıntım olmuyor. Bir şey düşününce keşke eğlenceli videolar çeksem diye düşünüyorum. Ancak bilgisayarım kaldırmayacağı için onu hiç iğrenmiyorum kanalımdan. Minecraft'ın bölüm bir, bölüm iki, bölüm üç hayatta kalmasına başlayacağım. Öbür bölümlerde saat yapmıştım, intro yapmıştım. Ee, ve kararımı verdim yani artık. Biz Minecraft'ta hayatta kalma bölümünü götüreceğiz. Eğer sıkılırsam ya online arkadaşlarımla, multiplayer arkadaşlarımla, karşı komşuyla falan oynarız, bölüm çekeriz ya sonuncuya falan gireriz. Öyle güzel şeyler yapabiliriz. Video çok kısa oldu, duyurum az oldu. Ancak bunu söylemem yeter, yeter olmuştur artık. Yani sizin ilginize çekecek bir şey olmuştur inşallah. Minecraft hayranından size güle güle. Bay bay.